Şimdi İmamoğlu'nu bu şekilde bitirdik. İmamoğlu ile birlikte biliyorsunuz 19 Mart'tan beri ülke ayakta. Yani protestolar var. İşte o protestolar devam etti. Sonrasında Maltepe'de işte bir miting yapıldı. O miting üstünden sayı tartışmaları yaşandı. Gençler ayaktaydı. Gençleri her yerde gördük. Gençler daha aktif olmak istiyorlardı. Hatta ve hatta miting onlara yetmiyordu. Meydandan bağırıyorlardı bile. Ve o gençlerin bazıları şu anda tutuklu. Ne kadar genç tutuklu diyecek olursanız 316 tutuklu var. Eğer bizi dinliyorsanız Adalet Bakanı veya ne bileyim işte Tayyip Bey, bilemiyorum dinliyor musunuz, izliyor musunuz, izlemiyor musunuz ama Sinan'ın babasına bir kulak verin.
Durup durup kendimizce söylüyoruz. La bu çocuklar size ne etti diye.
Biliyorsunuz biz bunları Gezi'de de gördük. Sonra neticesi ne oldu? Bunları da hep beraber yaşadık.
Sahi 301 genç kime ne etti? Saraçhane'de, üniversite kampüslerinde, Şişli Belediyesi önünde anayasal haklarını kullandılar. Verdikleri oyun, verecekleri oyun demokrasinin peşine düştüler. Sonunda o gençlerden 301'i yatarı dahi olmayan bir suçlamayla soluğu cezaevinde aldı.
Son zamanlarda özellikle Z kuşağı tanımlanırken artık bunlardan bir şey olmaz diyordular, diyorduk. Bizi utandırdı, gerçekten utandırdı çünkü çok dik duruyorlar.
O gençlerden biri gencecik bir üniversite öğrencisi, 21 yaşındaki Sinan Can. Önce gözaltına alındı, sonra Silivri cezaevine gönderildi.
17, 18, 19 yaşındaki bir çocuğun psikolojisini düşünün. 30 yıl, 40 yıl hüküm giymiş mahkumların yanına verilenler oldu. Hele özellikle Vatan Caddesi'nde bu çocuklara zulmettiler.
21 yaşındaki Sinan Can 9 günlük bayram tatilinde eğer tutuklu olmasaydı bugün evinde olacak, bu çalışma masasına oturacak, bayram tatilinden sonraki üniversite vize sınavlarına hazırlanacaktı. Ancak bugün hala Silivri cezaevinde tutuklu.
Yaz sezonuna girildiği için kaloriferler sanırım kapanmış. Akşamları işte kaloriferlerin yanmadığını, zaman zaman üşüdüklerini söylüyorlar.
Gözaltında şiddet iddiaları üzerine cezaevinde elverişsiz koşullar. 2911 sayılı Gösteri ve Yürüyüş Kanunu'na muhalefet. Suçlama bu. İddianamesi hazırlanan gençler için istenen ceza ise 6 yıldan 3 yıla kadar hapis. Yani öğrenciler bu suçtan ceza alsalar dahi bu suçun yatarı yok.
Hiçbir avukat bu çocukların ne zaman çıkacağını, ne kadar ceza alabileceklerini söyleyemiyorlar. Talimata bağlı. Bu ülkede anayasanın ne kadar ayaklar altına alındığını bir göstergesi.
Talimata bağlı. Yargı böyle işliyor Türkiye'de yani gördüğümüz kadarıyla. Talimata bağlı ve gerçekten bazı kararlar verilirken herhalde gerçekten talimatla verildiğini çoğumuz düşünüyordur, aklına öyle geliyordur. Şimdi burada tabii babalar, anneler konuşuyorlar, ediyorlar. Aydın Ünal var biliyorsunuz. Bugün dikkatimi çeken efsane cümlelerden bir tanesi de Aydın Bey'den gelmiş. Aydın Ünal bildiğim kadarıyla Erdoğan'ın metin yazarlığını geçmişte yapmış. Hala da iktidar partisinin yanında olan bir kişi. Yeni durumdan bahsediyor. Yeni durumu kabul edeceksiniz diyor Aydın Ünal. Tehdide bakar mısınız? Anadolu ihtilali gerçekleştirdik biz diyor ama farkında değil. Anadolu ihtilali 31 Mart seçimlerinde bitti zaten. Hala da onlar öyle bir ihtilal yaptığını filan düşünüyor. İhtilalden bahsediyor. Yani neyin ihtilalini yapıyorsun ki? Seçim kazandınız sadece. Veya seçimler kazandınız. Başarılıydınız da yani o seçimler sürecinde, seçimlerde başarılıydınız. İnsanlar sizi evet takdir etmiş ki tekrar getirdiler. Yani bir ihtilal demek. Neye karşı ihtilal yapıyorsun? Devrim mi yapacaksınız yani? Ve ardından devam ediyor. Milletin ve milli iradenin önünde diz çökeceksiniz diyor. Milletin ve milli iradenin. Bak sevgili arkadaş, ben milletin önünde diz çökerim. Ama AKP'nin önünde diz çökmem. Neden çökeceğim ya? Niçin çöktüreceksin bana diz? Yani beni ne olarak görüyorsun sen? Bir esir olarak mı görüyorsun? Veya senin lütfunla mı ben bu topraklarda yaşıyorum? Daha bunun bilincinde öyle bir hırs var ki içlerinde çok büyük bir kötülük var. Ve o kötülüğü geçmişte yaşadıklarına bağlıyorlar. Ve o kötülüğü devam ediyorlar. Bakın Aydın Bey ve Aydın Bey gibi düşünenler. Önümüzdeki süreçlerde, önümüzdeki yıllarda bu düzen devamlı gitmeyecek böyle tabii ki. Değişecek eninde sonunda. Birileri de sizin gibi kafada olursa eğer yandık. Düzlüğe çıkamayacağız. Nefret, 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 nefret. Bu ülke ne zaman bir rahat nefes alacak ya? Bu ülkenin çocukları, gençleri ne zaman oh be diyecek, mis gibi bir ülkede yaşıyoruz diyecekler diye soruyorum bu soruyu size.